Hı.
Bugün ayın kaçıydı? 01 değil mi?
Evet değerli dostlar, yine Kocaeli Körfez'in birincisi oyun kuşu turnuvasına Eseler'den Ceyhun Çetinkaya kuş uçuracak arkadaşlar. Şöyle bakın. Manzaraya, doğaya bakın. Ceyhun kardeşim başarılar. Kuşunu da attı. Şöyle bir de resim alayım. Ay.
Selamünaleyküm. Körfez'in birincisi olmuş ustalar yarışında.
Evet. Hakem heyeti hepimiz buradayız arkadaşlar. Abi üzeri kalkış yapar üzerine gidersen.
Abi başarılar.
Hadi başarılar. Evet. Hayırlısı olsun. Geçelim biz kenara şöyle.
Ahmet abi her an girebilir ha. Sık girebilen bir kuş.
Evet, sık giren kuş diyor arkadaş.
Aha.
Ceyhun Çetinkaya.
Merhaba herkese. Çayları dolduralım.
52 geçi değil mi?
Şuna göre 17.03.
Ne?
Telefona göre yap.
17.
Karışmasından oradan takip ederiz.
Gel. Rengi dumanlı.
Çok çakmak da abi işte.
Çakmaklı abi.
Aha. Çakmak gidiyor yani.
Baş ak kuyruğu mak kuyruğu yok değil mi?
Yok yok abi. Yavru kuş 5 aylık abi dişi.
Dişi erkek.
Çay yapayım akşam
Abi şu 10 metre kalktığı için 5 verdim ben.
Ceyhun gelirken ne köyler gördük be. Maç senin sayende.
He.
Vay.
İçimiz açıldı ya.
Vallahi.
Vallahi bir sürü köy gör. Yollar biraz zorluydu ama.
Abi her yeri çok kötü yaptılar ya.
Köy yolu.
Sen bunu yaz ben şey
Bildiğin gibi değil yani. Hadi bir tane daha yapacağız. Hafif rüzgar olsaydı daha iyi olurdu ama neyse nasip. Rüzgarı güzel kullanıyor çünkü kuş, biliyor musun?
Güzel rengi. Dostlar merhaba. Evet İskender yer çok güzel. Benim kardeşim.
Ahmet Maraşlı da
Dostlar merhaba.
o da canlı da şu anda.
Sosyal medya uzmanımız.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ha, herkese söyle. Ben de 8-4'tüm ha. 8-4'ten çıkar çıkmaz hemen geldim buraya.
Ya
Ben erken çıktım yarım saat.
Nurettin'e yarım saat için aldım.
He.
Hı.
Aslında Nurettin gece dedim. Ergin'i iptal ederdik. Ergin sağ olsun iş yerindeydi.
Ben aradı diye biliyorum ama.
Ondan sonra da Ergin abini aldım işte geldik.
Hı.
Yol iyiydi. Boşta şurada karıştırdık. O hani bir Yeşilova'dan bir girdi çıktı yapıyorlar üst geçibi.
Anladım abi.
Orada karıştırdık. Geçtik.
Ceyhun da en sevdiğim çerezi almış.
Olsun bir şey oynasın ya.
Ha.
<laughs>
Sana bugün fındığına fıstığına bakıyoruz. Daha ne istiyorsun evet.
Vallahi maşallah orada tavuklara bak ya.
<laughs> Aleykümselam Serdar'ım, aleykümselam.
Kaç tane tavuk var adamın? Tavuk çiftliği gibi.
İskender yer burası şey Eseler Mahallesi diye geçiyor. İzmit'ten bu şeye doğru giderken. Yeşilova var ya, bu çöplük var ya şu
Ayağımı gene taktım.
Yeni paralı yolun yanı.
ha, yeni üçüncü köprü var ya, şey üçüncü yol var ya otoban. Herhalde onun tam burasında.
Onun yanı.
Bak şuradan arabalar geçiyor. Güzel bir yer. Eseler üç kere git.
Ayağımı inşallah düzelt.
Demek siz ikizsiniz he Ceyhun?
Aynen abi. Benim birader o.
Hanginiz büyük?
Aynı sayılır ya gene şey.
İkiz diyor.
Hmm.
2 dakika fark olur.
Hangi sen verecek yani?
Aha.
<laughs>
Bu arada kardeş ikizlermiş arkadaşlar bakın.
Evet, Allah. Aleykümselam Bedirhan, aleykümselam. Ceyhun kardeşime başarılar diyor.
Sağ ol Bedirhan.
O da sağ ol diyor.
Geçen senenin şampiyonu ha.
Hmm.
Bedirhan kardeşim benim ya.
Çok güzel güzel bir kuş uçurdu. Kuş da o gün ölümüne oynadı ya.
Ayağını taktı ya Ahmet abi.
Ayağını taktı.
Ha.
Vay. Boncuk yok mu ayağında? Yok.
İGF şeyi var. Boncuğu.
Normalde böyle ayağını takana biz iki tane falan boncuk var.
Ben de takıyorum ya.
He.
Ben de takıyorum.
Açılır inşallah ya.
Geliyor kuş.
Belki uçarken açılır bir kişi.
Kuş geliyor abi. Bakalım ben girecek gibi yaptı da.
Sefere gir.
Kuş istiyor kuş. Gördüğün gibi.
Zaten eğer hani öyle oynayıp düşerse de 10 dakikanın içinde mi her gün kuş taktım bir daha uçabiliyor.
İstiyorsan erken de açabilirsin yani, sen bilirsin.
He.
Ya sıkıntı yok abi ya.
10 dakika en geç.